Bodrum'da artık tiyatro layık olduğu yerde olacak. Bunun için uğraşıyoruz ve sizlerin de burada olması bu çabamızın karşılık gördüğünü gösteriyor. Ben ilk sözümüzü kıymetli başkan yardımcımız ve bugün de başkan vekilimiz Emel Hanım'a vermek istiyorum.
Sevgili dostlar, çok değerli basın mensuplarımız, bugün belediyemizin önemli bir değeri olan şehir tiyatrolarımızın yeni sezon tanıtımı için bir araya geldik. Yeni sezonumuzda yenilenen yüzümüzle Bodrum'da tiyatrolu günlerin başlayacağı müjdesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bizler aydınlık yarınların oluşması için özenle yolumuza devam ediyoruz. Çağdaş, aydın, yaratıcı ve empati gücü yüksek nesiller yetiştirmek, onların sanatla buluşturmak ve toplumsal refahı yüceltmek adına çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu kapsamda en son Bodrum Belediyesi Şehir Tiyatrolarımıza yenilikler yaptık. Bodrum Belediyesi Şehir Tiyatrosu Genel Sanat Yönetmeni, yazar, yönetmen ve oyuncu Metin Zakoğlu'yla bu süreci değerli fikirleri deneyimle yanın, yanımızda ve birlikte yürütüyoruz. Sanatın toplumsal refah üzerindeki olumlu etkilerini göz önünde bulundurarak <clears throat> Bodrum'u bir sanat merkezi haline getirmek istiyoruz. Sanatın hayatımızın her alanında olmasının ve her zaman yaşanmasını diliyoruz.
Tiyatro görsel bir sanattır bildiğiniz üzere. Kendimizi ne kadar gösterirsek sizlere, sizler bizi o kadar sunacaksınız halka ve halk da bizi merak edip gişemize gelecek, bilet alacak. Dolayısıyla bugün fark ettiğimiz olay tam da bu. Ortak çalışmamızı çok iyi yönlendirdiler ve üç günde neredeyse yirmi gün sonraki Lüküs Hayat Opereti'nin biletlerini bitirme noktasına getirdik. Bütün oyunlarımıza bilet satılmış durumda. Bodrum halkının da ilgisini görüyoruz ve çok mutluyuz. Ekim'in birinde sezon açılış gösterimizi yapacağız Herodot Kültür Merkezi'nde. Bütün biletleri tükendi günler öncesinden. iki Ekim'de benim yıllardır oynadığım, otuz yıldır oynadığım Gogol'un Bir Delinin Hatıra Defteri Bodrum'a ve belediyesine hediye ettiğim bir oyun olarak perde açacak. Bila bedel, hiçbir ücret almadan genel sanat yönetmeni olduğum bir kurumun yücelmesi için otuzuncu yılında oyunumun belediye tiyatrosunda repertuara aldık. Perde açıldığı zaman olağanüstü bir tarihi dekorla karşılaşacak Bodrumlular ve Lüküs Hayatımızda dokuz Ekim'de perde açacak yepyeni bir kadroyla. Orada da Zihni Göktay'ın rolünü üstlendim. Umarım Bodrumlular çok sevecekler. Hem müziklerini zaten ezbere bildikleri hem de gencecik, pırıl pırıl, çok yetenekli bir kadroyu izleyecekler.